Sevgili öğrenciler, bu sorumuz sosyal statüler, sosyal ilişkiler ve ilgili kavramlarla ilgili bir sorudur. Bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisine ilişkin bir örnek yoktur deniliyor. Gündelik yaşam bir tiyatro oyununa benzer. Her oyuncuya senaryoda bir yer takdir edilir. Arkadaşlar, her oyuncuya senaryoda bir yer takdir edilmesi nedir? Statüdür. Her oyuncunun sahnede yapması gereken davranışlar dizisi vardır. Bu da rolüdür arkadaşlar. Yani toplumsal roldür. Oyuncular kendilerine takdir edilen oyunları ne kadar başarılı bir şekilde oynarsa seyirciler o ölçüde saygı ve sevgi gösterir. Bu da prestijdir arkadaşlar. Yine tiyatro oyuncuları bir tiyatro oyununu uzun süre defalarca oynayınca zaman zaman kendilerine oynadıkları karaktere öyle kaptırırlar ki bazen gerçek hayattaki davranışlarıyla tiyatrodaki davranışlar birbirine karşı düşebilir. Ve bazen de bu davranış biçimleri birbirini kolaylaştırabilir. Birbirini kolaylaştırması ise nedir? Rol pekişmesidir. Burada arkadaşlar anahtar statüyle ilişkin bir örnek yoktur. Sorumuzun cevabı Edirne'dir.